Normalite. bir litre çözeltideki çözünen maddenin eşdeğer gram sayısına normalite denir. Bir çözeltinin normalitesi aşağıdaki formülle hesaplanır. Bu formülde mililitre çözeltiyi litre çözeltiye dönüştürmek için mililitre hacmini bine bölmemiz gerekir. Ve bu şekilde yaptığımızda elde edilen formül şu, bu şekildedir. Eşdeğer gram sayısı mol sayısı çarpı tesir değerliğidir. N mol sayısını gösterir, T tesir değerliğini gösterir buradaki formülde. Tesir değerliğini nasıl buluruz? Tesir değerliği asitler için verilen hidrojen, hidrojen sayısı, bazlar için verilen hidroksit sayısı kadardır. Asit ve bazların tesir değerliklerini örnekleri bu tabloda görebilmektesiniz. Bununla ilgili örnek, iki mol sülfürik asitin beş yüz mililitre sudaki çözeltisinin normalitesini hesaplayınız. Bu sorunun çözümünde sülfürik asitin tesir değerliği ikidir. Çünkü yapısında verebileceği iki tane hidrojen bulunur. Bu değerleri, yani elimizdeki değerleri normalite formülünde yerine koyarsak ve hesaplarsak bu çözeltinin normalitesini sekiz olarak buluruz.
Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.